Oyunu iyi. İyi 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 oynanır. Ya yalnız başımayım bugün. İyi yapışık şık. Alınır mı lan bu? Neyse, kobra bize yakışırdı ama şimdi değil. Rastgele insanlarla girdim. Tek başımayım bugün. Yapacak bir şey yok. Can I for brother brother people? Z, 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 And fuck. <coughs> Bok yedik amına koyayım. E arkadaşlar bu arada F P S'im düşük kalıyordu. Ben de gittim ayar yaptım. Şu üç yüz üç yüz altmış F P S oynuyorum. Çok rahat, çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Yani internetten bakın, ben söylemeyeyim bundan. Ya Türk müsün lan? Baştan söyle. Söyle. Helal adamım be. Erkek be. Yapıyor be bu sporu. Ama nasıl grafikler? Öncekileri, önceki ayara göre daha iyi. Şimdi parlıyordur leş gibi. Bak e, şey, bir de sensitivity, yani sağa sola çevirirken çok güzel duruyor. Bir de güneşe bak. Vay be. Vay be. Şu adama Wave sekizde minigun atayım da. Wave sekizde minigun atacağım, atacağım. Hello. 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 Mortar bozar bizi. Geliştirdim mi lan ben onu? O ne lan? Niye ölmemiş o? Oji o niye iki can geçiyor lan? Sen o şey Ulan Allah Plasma Trooper bozar. O, o da bozar bizi. Oğlum bunlar ne böyle ya? E, canavar canavar. Basmaz mı şey? Hay. No friendo. Fre, fe, friendo, friendo yazayım. Ben anlamaz şimdi. Nerede lan benim içeceğim? Ananı avradı. Götürdün mü? Yok. Ne yaptın lan ben? Allah belanı vermesin. Plasma Trooper bastı. Şerefsiz. Bas bas. Bas bas. Para. Dur. O yüz. Ay. <clears throat> Buna benim içeceğim nerede? Gördüm. Bas bas. Ben burada ben Emine'den açayım. Şuraya tamam. Yiyelim, bir şey olmaz. Olmaz. Bir şey olmaz. Yiyelim yazdım amına. Şunu şöyle bıraktım, tamam. Güzel durdu, güzel durdu. Yedik. Vallahi yedik. Kaç yedik? E, pek bir şey yememişiz. Ya, farma dönüyoruz daha. E. Neden tutacak bir şey var mı? Ha? Çok hoş ya. Oğlum bok gibi ya. Nereden geldi bana? Ondan mı koydum? Mesela bir sesi arttırayım. Ses full. Yaz gibi. Oh yedik bu arada, yedik mi? Şerefsiz. Oğlum niye her şeyi sattın? Allah belanı vermeye. Ulan niye sattın? Sattın. Yazamıyorum. Macı var. Hmm. Mortar. Bunda değil miydi ya mortar? Gerçi mortar'da dört levele kadar iyi. Olsun. Araba. Araba. Araba at, araba. Araba at. Araba at, araba. Allah bu. Şükür ya Rabbi, elhamdülillah.
O ne oğlum? Şerefsizler. Şerefsizler. Tamam. Sen mortar dis şimdilik. Farm yaptırmadı ki şerefsiz. Neyse tutarız ya. Railgun var. Bir tane mortar şuraya koysa var ya ne tutar bu. Koy koy. Adamım be. Dört yap. Onu sat sonra. Sat. Hey, yanlış geliştirdim. Neyse bir tane daha. Allah bir tane yeterdi lan. İkincisi osuruk. Neyse yapacak bir şey yok. Say bak. Bakın. Bakın. Lan oğlum Android'e bak. Şekilli şükürlü Android yapmışlar. Yan yan yürüyor. dört yap dedi, ikisini iki yapmış. Ama onun düşündüğü de mantıklı. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ben ne yapacağım ya? Böyle yukarı koyuluyor mu? Tamam mı? Ne ne ne? Sis arttırayım şunu. Tamam. O para gelmiyor lan. Aa, ağlayacağım ha. üç yaptı birini. Güzel güzel. üçte altı level altı volt vuruyor. Bu mortar da bufflamışlar. Eskiden üç vuruyordu. Sonra dörde çıkıyordu. dört levelde on beş vuruyor. Eskiden on vuruyordu. Bir de max levelde kırk beş vuruyor. Onu da şey yapmışlar. Çok iyi. Mortar tavsiye ederim oynayacaklar için. Yani Railgun, Railgun'dan bazı durumlarda daha iyi oluyor erken oyunda. Benim D J atmam lazım. Attırmıyor ki. Bir tanesini dört yapsan yeterdi. Şimdi bir saat uğraşacağım. Neyse buraya bir tane enerji bastım. Satma satma satma. Satma. Kalsın. Manyak ya. Mortar var adam gidip satayım diyor ya. Oğlum kafanıza taş mı düştü? Bu ne ya? Beni mi trollüyorlar? O ne oğlum ya? dört levelde iyi vuruyor. Alan hasarı.
Baksana biz burayı tutamayız yoksa bak. Bu ne lan öyle? Niye diyor hala? <laughs> Evet, evet. Oğlum bizim canımız niye artıyor lan? Yok artmıyor. Bunlar da ka- Ne gerizekalı Android koymuş, şey basmışlar, geliştirmemişler. Lan koyma başka, koyma. dört yap, dört yap. Yenisini koyma. Arkadaşlar biraz duyarlı olun, beni yoruyorsunuz. Bak. Hadi kasap. Git git. İzle. Öğretici çekiyor. Öğretici çek. Çek. Öğrenci sen lan. Tabii. Ne arkadaş ekliyorum bu arada, ekleyecekler varsa kabul ederiz, sıkıntı yok. Masa. Baksana ya, iyi vuruyorlar, iyi, iyi. Allah. Allah, tamam easy. Kazandık. Ya bunlar hepsi taktik. Ya arkadaki nasıl yiyeceğiz ama? Ya şerife bak ya, dört yap dedim. üç tane şunu yap ya. Yoruyorum benim ya aslanım. Neyse indirim yaptık. Ben bir tane daha koyarım. Yapacak bir şey yok. Help me, help me. Android eriyor. <laughs> altı altı vurmuyor muydu lan? altı altı vuruyor. Para ver oyun yoksa yiyeceğiz bunu. Vallahi adam çok güzel tutuyor valla. İyiymiş olabilir evet. Ben şöyle koyayım. Vursun hasar. Dört yap. Dört. Dört level ya. Ağlayacağım ha. Yedik. Yedik. Yedik bu arada. Z de yok. Z parası da yok. Gene para çıkmadı. <laughs> Allah. Vur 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 vur.
Oyun bitti. Oyun bitti. Hayır. Hayır. Yememek lazım. Vur. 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 Lütfen. Ananı avradını yemeyelim. Kaybedebiliriz bu arada. Aa, kazandık. G G's. Harita kötüydü. Harita kötüydü. Oo, neredeyse gidiyorduk ha. Neyse, kısa video oldu ama öz oldu. İyi iyi.